Bugün size bakasana duruşu yapacağım. Daha çok sağlamlık ve denge üzerine. Daha sonra da açıklamasını detaylı yapacağım. Hayatınıza ne gibi katkıları olacak bakasana duruşunun. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakasana duruşu aslında yogada en önemli duruşlardan bir tanesi. Özellikle bunu ayrıca göstermek istedim çünkü. Kendi sınırlarınızı çizme gücü, cesareti, kararlılığını tüm vücudunuzda hissediyorsunuz. Çünkü tamamıyla alt göbeğin, göbeğimizin alt kısmının çakra, şuradaki çakrayı çalıştırıyor arkadaşlar. Güçlü ve kararlı oluyorsunuz hayatta. Odaklanma gücünüzü %100 arttırıyor. Kendinize olan özgüveninizi %100 arttırıyor. Ve bu yüzden de şey derler, hani bakasana duruşu için para duruşu olarak, hani daha çok spiritüel anlamda düşünürsek parayı çekiyor. Neden bunu söylüyorum? Aslında direkt parayı çekiyor anlamına gelmiyor. Sizin hayatınızdaki kararlılığı, sınırlarınızı belirlemenizi, odaklanmanızı arttırdığı için hayattaki verimliliğiniz de artmış oluyor. Doğal olarak bu yaşantınızda maddi manevi her şekilde yansıyor. Bakasana duruşu mutlaka yapmanız lazım ve hayatınızdaki değişiklikleri birebir göreceksiniz. Bir ay sonra arkadaşlar, düzenli bir ay bakasana duruşu yaptıktan sonra size gerçekten söz veriyorum, hayatınızda ciddi değişiklikler olacak.